Şimdi dünya diplomasisinde önemli bir görüşme gerçekleşti. A B D Başkanı Joe Biden'la Çin Devlet Başkanı tam bir yıl aranın ardından A B D'nin San Francisco kentinde ilk kez yüz yüze görüştü. A B D'ye gideceğiz şimdi. Ciner Medya Grubu A B D temsilcisi Ali Çınar'la hem tepkileri hem de basına yansıyan başlıkları konuşacağız. Ali, selamlar. Ee, Washington-Pekin hattında artık, yani bunu çok söylemek istemiyorum ama yeni bir sayfa diyebilir miyiz? Çünkü çok hararetli bir e, dönem geçirdiler özellikle Tayvan krizinden sonra. Tamamen artık yeni bir sayfa diyebilir miyiz iki ülke açısından?
Dilek, Beyaz Saray'dan iyi yayınlar diliyorum. Tam anlamıyla yeni sayfa diyemeyiz.
Hı.
Başkan Biden'la Çin Devlet Başkanı Xi'nin görüşmesi dört saat sürdü. Uzun bir toplantıydı ve bu yıl içinde ilk görüşmeleri olduğunu da söyleyebilirim. Aslında sıcak bir karşılama yaptı Başkan Biden, Çin Devlet Başkanı Xi'ye ve toplantı sonuçları var. Bazı sonuçlar gördük. Üç tane sonuç görüyoruz Dilek. Birincisi, askeri alanda iletişimin tekrar olması. Çünkü A B D ve Çin Savunma Bakanları bile görüşmüyorlardı. Randevu vermiyordu Çin tarafı. O nedenle en azından askeri iletişimin olmasına tekrar karar verildiğini söyleyebilirim. Aynı şekilde uyuşturucu madde ürünlerinden fentanilin Amerika Birleşik Devletleri'ne sokulmaması. Bu konuda bir mücadele için Çin'le ortak anlaşma imzalandığı dile getirildi. Ve diğer bir anlaşmada yapay zeka konusunda Çin'le A B D yapay zeka konusunda ortak fikir alışverişinde bulunmak için bir araya gelecekleri belirtildi. Aynı şekilde A B D ile Çin arasında diyalog mekanizmasının da kurulduğu açıklandı. Yani genele baktığımızda ufak bazı somut sonuçlar var ama genel resimde Çin'le A B D arasında tam bir yeni sayfa olduğunu söyleyemiyoruz. Zira Çin'in Tayvan konusundaki rahatsızlığı biliniyor. Çin kesinlikle A B D'nin Tayvan'a askeri silah mühimmatı vermesini istemediğini tekrarladı. Aynı şekilde de Biden yönetimi bilhassa Gazze'deki gelişmelerle beraber İran'dan petrol alan Çin'in İran'la çok ticaret yapmaması ile ilgili de bazı dileklerini dile getirdiği biliniyor. Bunun dışında da tabii ekonomi ve ticaret konuları da konuşuldu. Çünkü anlaşmazlıklar vardı ama en azından diyaloğun olmasının bu en büyük sonuç olduğunu söyleyebilirim. Yalnız Dilek, dünden beri de dikkate çeken birkaç aslında konu var. E, bu konu şey Biden'la Xi arasında. Çünkü Başkan Biden Xi ile çok güzel, verimli bir toplantı geçirdim dedikten sonra tek başına bir basın toplantısı yaptı. Basın toplantısında gazetecinin sorusuna e, bir diktatör meselesi vardı. Çünkü Çin Devlet Başkanı böyle bir atıfta bulunmuştu. Yine bu şekilde düşünüyor musunuz demesine evet, Çin Devlet Başkanı diktatördür deyince Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın mimikleri ve yüz ifadesi şu anda Amerikan kamuoyunda çok mutlu olmadığı da görülüyor.
Hmm.
Aynı şekilde ortak
Ama Ali orada şey diyor değil mi? Bizden farklı olarak kendi ülkesi sınırlarındaki yönetim modeliyle alakalı diktatördür vurgusunu yapıyor. Uzun bir cümle kuruyor aslında, öyle değil mi?
uzun bir cümle kuruyor ama Biden'ın önceki söylemlerinde direkt Çin Devlet Başkanı diktatör kelimesini net şekilde kullandığı için aslında genel anlamda diktatör olarak Amerikan kamuoyunda yorumlandı.
Hı hı. Hı hı.
Şunu da belirtebiliriz. Çin Devlet Başkanı'na da şu anda görüyoruz ortak toplantı öncesinde bir gazeteci Çin Devlet Başkanı'na Biden'a güveniyor musun diye soru sordu ve bu soruya cevap vermekten kaçındı.
Hı hı.
O nedenle her ne kadar böyle uzun dört saatlik bir toplantı olsa da iki ülke arasında e, güven sorununun olduğu birçok alanda görülüyor. Biraz global küresel alanda Birleşmiş Milletler e, Güvenlik Konseyi'ndeki kararlarda A B D ile Çin tamamen ters taraflarda duruyorlar. Ama en azından Biden yönetimi mutlu dilek, diyaloğun olması, iletişim kapısının açık olması ve belli alanlarda ortak çalışmanın bulunmasından dolayı Biden'ın mutlu ayrıldığını söyleyebilirim dünkü toplantıdan.
Ali Çınar, çok çok teşekkür ederiz. Ee, Ciner Medya Grubu A B D temsilcisi Ali Çınar'la konuştuk. Özellikle A B D ve Çin arasındaki bu görüşme trafiğini. Devam edelim.